Gençler bu sefer kırmızı soruyla devam ediyoruz. Kırmızı soru neydi? YouTube'da üç aşamalı örnek soru çözüyoruz. Mavi kolay, yeşil normal, kırmızı zor soru. Kırmızı soruya geçtik. dört tane direnç, bir tane üreteçten, bir tane de voltmetreden oluşan devrede voltmetrenin okuduğu değer potansiyel fark nedir? Şöyle düşünebiliriz. Buraya A, buraya B noktası dersek B ile A arasındaki farkın okuduğu değerdir voltmetre. Onun için üç ohm'dan ve dört ohm'dan geçen akımı bulalım ki bunların potansiyel değerlerini bulmuş olalım. İlk başta eşdeğer direnci bulmam gerekiyor. Eşdeğer direnci bulayım ki devrenin akımı nedir onu hesaplayabileyim. Bu iki üç ohm ve bu dört ohm iki ohm birbirine seri bağlanmıştır. Çünkü bu e, potansiyel voltmetreden geçmeyeceği için seri olarak düşünürüz. Bu üç iki üç ohm'un bağlı olduğuna R bir dersem üç ohm artı üç ohm altı ohm. Üst koldan altı ohmluk direnç geçiyormuş. Aşağı kola bakalım. R iki diyelim oraya da dört ohm artı iki ohm. Topladığımda burası da altı ohm. Paralel bağlı devrelerde şöyle bir özellik vardı. Dirençler eşitse R eş toplam direnç, direncin değerini bağlı olan direnç sayısına bölersek eşdeğer direncimizi buluruz. Yani her ikisi de altı ohmluk. Kaç tane direnç bağlı? R bir ve R iki olmak üzere iki tane. Toplam eşdeğer direncim üç ohm. O zaman akımı hesaplayabilirim. Potansiyel eşittir akım çarpı dirençten. Potansiyelimiz otuz, akım aranan değer. Direncimiz de üç ohm olursa akım değerimiz on amper oluyor. Akım buradan on amperlik yoluna başlıyor. Buraya geldiğinde iki ayrı kola ayrılacak. Eşit bir şekilde akımın paylaşılması gerekiyor. Çünkü aşağısı da altı ohm, üst tarafta altı ohm olduğu için on amper iki eşit parçaya ayrılırsa beş amper ve beş amper şeklinde yoluna devam eder. Burada potansiyel beş çarpı yani akım değeri dirençten on beş volt olur. Normalde potansiyel bu noktaya kadar otuz volttur. on beşini burada kaybettiğinde geriye on beş volt kalır B noktasında. Burada da otuz volttur. Direnç değerini görene kadar, dirençte potansiyel kaybedene kadar otuz volt olarak yoluna devam eder. beş çarpı dörtten yirmi volttur. otuzdan yirmiyi çıkardığımızda geriye buraya da on voltluk bir değer kalır. Biz B ile A arasındaki farkı bulduğumuzda voltmetrenin okuduğu değeri buluruz. B'den A'yı çıkaralım. on beş volttan on volt çıkardığımda V B A yazarsam voltmetrenin okuduğu değer beş volt. Çözümü beş volt.